Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz günlerinde severek içeceğiniz ayran aşı ya da diğer bir ismiyle hoşgeldin çorbası yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kasenin içinde süzme yoğurdum var. Ben birazcık suyla onu açtım. Pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar yoğurdumu güzelce çırpacağım şimdi arkadaşlar. Yaklaşık 200 gram süzme yoğurdu güzelce suyla açalım ve hiç pürüz kalmayana kadar çırpma telimizle çırpalım. Önceden bir su bardağı nohut ve yine bir su bardağı da aşurelik buğdayı güzelce haşlamamız gerekiyor arkadaşlar. Buğdayın ve nohutun iyice pişmiş olduğundan emin olmalısınız bu çorbayı yapmak için. Evet, yoğurt istediğim gibi pürüzsüz bir kıvam aldı. Şimdi içine tuzunu da ekliyorum. Tuzunu kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Biraz daha su ekledim ve hazırladığım ayranın kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi içine haşlamış olduğum nohutu ve buğdayımı bırakacağım arkadaşlar. Nohutu ve buğdayı ayrı ayrı haşlamayı da ihmal etmeyin. İkisini bir arada kesinlikle haşlamayın arkadaşlar. Bu da bir püf noktasıdır ayran aşı çorbasında. Nohutun ve buğdayın suyu birbirine karışmamalı. Ayrı ayrı haşlayıp güzelce süzdürün. İyice piştikten sonra da çorbanızı yapmaya başlayabilirsiniz. Evet, şimdi ilk olarak nohutumla başlıyorum. Nohutlarımı ayranımın içine alıyorum arkadaşlar. Farklı yörelerde, farklı şekillerde yapılan bu çorbayı ben size en basit ve en kolay tarifiyle paylaşmak istedim. Buğdayımı da ayranımın içine ekledim. Sadece 3 malzemeyle yapabileceğiniz ve yaz günlerinde içinizi ferahlatacak harika bir çorba arkadaşlar. Şimdi bu aşamadan sonra çorbanızın kıvamını biraz daha açabilirsiniz ya da böyle daha koyu, bol malzemeli olsun diyorsanız bu haliyle de bırakabilirsiniz. Bundan sonrası tamamen kendi damak tadınıza kalmış arkadaşlar. Ben birazcık daha içine su eklemeyi uygun gördüm. Evet, bu kıvam benim için şu an yeterli. Gayet de güzel oldu. İçi bol malzemeli, bol yoğurtlu, buz gibi bir ayran aşı çorbası ya da dediğim gibi diğer ismi de hoşgeldin çorbası. Özellikle bu sıcak günlerde misafirlerinize ikram edebileceğiniz en lezzetli çorbalardan biri arkadaşlar. Şimdi çorbamın son olarak sosunu da vereceğim arkadaşlar. Sosumu 1 yemek kaşığı tereyağı, Yaklaşık 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 tatlı kaşığı da nane ile hazırladım. Çorbamın üstüne gezdirdim. İsterseniz sadece içine nane epeleyerek de servis edebilirsiniz. Arzu ederseniz yağ kullanmaya da bilirsiniz ama böyle daha lezzetli oluyor. Ben sizlere böyle yemenizi tavsiye ederim açıkçası. Evet arkadaşlar, böylece bir tarifimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Bir kaseye servis ederek videomun da sonuna geldim. Eğer sizler de deneyecek olursanız bana muhakkak yorumlarda yazın. Evet arkadaşlar, böylece videomun da sonuna geldim. Yeni tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.